Rakam uydurmakta dünya markası. dört Kasım iki bin yirmi beş, Murat Muratoğlu. Nefes. Genar araştırma çalışmasına göre A K P yüzde otuz üç nokta yedi oy oranıyla birinci parti olurken C H P yüzde otuz bir nokta sekiz ile ikinci sırada yer alıyor. Ufak tefek sapmalar söz konusu olabilir tabii. Aynı kurumun yaptığı araştırmada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı Ersin Tatar'ın yüzde kırk dokuz nokta bir, Tufan Erhürman'ın ise yüzde kırk yedi nokta bir oy alacaktı. Ersin Tatar rahat kazanacaktı. Seçim yapıldı. Erhürman yüzde altmış iki nokta yetmiş altı, Ersin Tatar yüzde otuz beş nokta seksen bir oy aldı. İnsanlar nereleriyle güleceğini şaşırdı. Aslında şirketin mesajı açıktı. Siz TÜİK falan uğraşıyorsunuz ama bakın ben de buradayım. Performansım ortada. Bırakın enflasyonu ben hesaplayayım. İyi de TÜİK daha ne yapsın? Neredeyse tek başına mücadele ediyor enflasyonla. Onca bela, küfrediliyor, o yine de enflasyonu düşük açıklamak için her şeyi yapıyor. Sadakatinden hiç ödün vermiyor. En son dün, TÜİK'e göre Ekim'de giyim ve ayakkabı grubunda yıllık enflasyon oranı yüzde yedi nokta doksan sekiz açıklandı. İTO'nun açıkladığı Ekim ayı enflasyonunda giyim ve ayakkabı grubunda İstanbul'da sadece bir aylık enflasyon oranı yüzde on yedi nokta yirmi altı çıktı. Kıbrıs seçimleri demişken hemen hemen bütün mallarını bizden alan Kıbrıs'ın giyim enflasyonu yüzde elli dört nokta kırk sekiz oranında arttı. TÜİK'i tekrar hatırlayalım mı? yüzde yedi nokta doksan sekiz açıklandı. Aylık oranın yarısından bile azını yıllık diye açıklayabilmek için mezhebinizin çok geniş olması gerekli. Kolay kolay bulunmaz böylesi. Tam adamı yani. Sonuçta Ekim ayı enflasyonu beklentilerin çok altında çıkarak yüzde iki nokta elli beş oranında yükseltirken yıllık enflasyon oranı yüzde otuz iki nokta seksen yedi olarak belirlendi. Kurumun başkanı saraya gidip başını okşatsa yeri. Aferin, hak etti. Olur mu canım? Bağımsız bir kurum başkanının sarayda ne işi olabilir ki? Diyen saf arkadaşları için özet geçeyim istersen. TÜİK'in enflasyon hesabında kullandığı verileri mahkeme istedi. Kurum mahkemeyi iplemediği gibi istenilen açıklamayı da yapmadı. Sahi, içeri atılan siyasiler, gazeteciler ben bu kararı tanımıyorum deyip çıkabiliyorlar mı? TÜİK diyebiliyor ama. Peki TÜİK Başkanı böyle bir kararı kendisi mi aldı? Mahkeme kararını tanımayacak cesareti kim gösterebilir? Belli ki bir yerden emir geldi. Emri kim verebilir? Ekonomik verilerin olduğundan daha iyi görünmesi, mesela enflasyonun düşük açıklanması kimin işine gelir? Kendi açıklıyor, kendi inanıyor, bize ne diyemiyoruz maalesef. Ekonomi dünyasında veri kutsaldır. Eğer o veriler çarpıtılmışsa geri kalan tüm hesap kitap çöpe gider. Yatırımcı, analist, çalışan herkes sahte bir tabloya bakar.
Ve en acısı, maaş zamların da TÜİK'in o düşük enflasyonuna göre yapılıyor. Ha cebinden parayı almışsın, ha enflasyonu düşük açıklamışsın. Aynı kapıya çıkar. Maalesef maaş zamları da İstatistik Kurumu'nun enflasyonu baz alınarak yapılıyor. Ha birinin cebinden parasını almışsın, ha enflasyonu düşük açıklamışsın. Aynı kapıya çıkar. Hay Allah TÜİK'lerini verir inşallah. Ağır mı oldu? TÜİK'e sor, o hafifletir nasıl olsa. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.